Sayın Gizemli Emre'nin takipçileri. Ben Gizemli Emre'nin Gizem'inin eniştesiyim. Emre'nin de eniştesiyim. Bu da kuzenimiz. Bu da Gizemli Emre'nin şeyi, kaynı. Yok.
Görümce görümce.
Görümcesi, görümcesi. Ee, bu akşam öyle ağzımdan çıktı.
Oyun adı neydi ya?
Kim kimi ne kadar tanıyor diye. Şimdi ben 20 senelik evliyiz biz. Kuzenimiz daha 20 20 günlük evli.
19 günlük.
Bir sene tanıştıklarını düşünsek. Bir sene 20 gün. Bu tarafta kayınçolarım, <laughs> kayınçolarım 5 yıllık evli.
Beş.
Ne kadar tanıyormuşuz? Ben ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Hayranlarımdan özür dilerim. Kusura bakmayın.
En- Eşinizle tanıştığınız gün ne giymişti?
Ben,
Şimdi ben kendi giydiğimi yazacağım.
Evet.
Az.
Ben onunkini yazsam olmuyor mu? Ben onunkini adım gibi hatırlıyorum.
Hayır.
Ben hatırlıyorum.
Ben böyle onu yoğun hatırladığım hali
Ben de hatırlıyorum.
Yazarak söyleyelim de.
Tabii tabii tabii.
yoğun hatırladığım hali
Ee,
Sessiz.
yazdım. Tiyo veriyorum yoğun yoğun.
ee,
Kaybeden mi kafasını sokuyor efendim? Ne kadar kibarım.
Kesin kaybettim. Ben çünkü çok uzun bir şey yazdım.
evet herkes hazır mı?
Evet, sayıyorum. 3, 2, 1. Kaldır.
Açmaya gerek yok. Açma.
Hadi.
Ha siktir ya.
Renk demedi. Renk demedi.
Ya!
Siz doğru mu?
Aşkım harikasın.
Bir dakika cevaplarınıza bakabilir miyiz?
Bakayım.
Tulum kot.
Tulum kot, tulum doğru.
Renk sormadılar. Soruyu baştan yanlış yazdım.
Seninki ne?
Şevket abi.
Oduncu gömlek senin.
Sol kafanı.
Ay sen oduncu gömlek mi giymiştin?
Ama siyah tişört ya pardon.
Ha yanlış.
Siyah odun gömlek, odun, oduncu gömlek.
Biz ikimiz de yanlış yaptık abi.
Oduncu gömlek de değil ki.
Ee, Esma abla, Şevket abinin kafasını.
Aa, bunu mu?
Gel canım.
Biz buna yine devam edelim ya bu kağıda.
Tabii canım.
Günah olmaz.
Tabii.
Kağıdı çek.
Havluyu verirseniz aslında.
Ay
Havlu var orada havlu.
Çok Evet sevgili seyirciler.
Herkes kendine bak.
Kanalımızın sahibi Gizem Hanım kocasının kafasını daha çok soktu.
Kızlara da versene hayatım. Emre. Oradan kızlara da ver abla. Herkese getirelim bir tane.
Çünkü içimizdeki kontes o. <laughs> Nasıl bilmez diye çıldırıyor şu anda.
Tamam.
Ver onu da güzel ver. Şey geline ver.
Hayatım hiç tanımamışlar birbirlerini.
Ben kendime çok
Ya
Şimdi
ben emin olduğum için getirmedim.
Yağız'cığım bir, bir havlu getir Evet diğer soru.
diğer soruya geçiyorum. Diğer soruya geçiyorum.
Lütfen.
Aynı soruyu erkekler için olanı soruyorum hanımlara.
Hakan ne giydi yani mesela?
Evet.
Hmm.
Tanıştığınız gün ne giydi?
E, Basit.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sen de zaten benimkini yazmıştın burada hayatım.
Hayır. Kopya vermeyin. Ben adım gibi hatırlıyorum.
Ee, bu kopya. Onlar olmaz. Ben onu saymıyorum.
Ya bunlar
Hayır ben yazdığım oduncu gömlek. Oduncu gömlek giymedi. Merak etmeyin kopya vermedi bana yani.
Ee.
yani ters kapatın böyle lütfen.
Evet süreyi sayalım hızlı olsun.
Yazan ibne ay, ay özür dilerim çok özür dilerim.
Evet lütfen.
Yazan arkadaşımız lütfen ters kapatsın.
Geri sayım yapıyorum.
En nefret ettiğim kıyafetim. Bence bunu doğru yapıyor.
Ama böyle sonra sonra böyle sonra
Oo.
Tamam.
sonra daha güzel olurdu.
Şevket abi hadi.
Teşekkürler.
Aynı anda açıyoruz ya hiç keyifli olmuyor. Sonra sonra böyle.
Hayır hayır böyle iyi.
Peki peki.
3, 2, 1. Gösterin.
Siyah tişört.
Yaşasın be. Deri ceket, kalem.
Siz ne yazdınız?
Oo.
Hayır fotoğrafı bile var.
Krem takım.
Sen yanlış cevap veriyorsun şu
Babam bakayım.
Seninki, seninki bu.
anda. Hayır sen kendininkisini
Krem takım.
Sen, eniştemlerinki de mi doğru?
yazacaksın Şevket.
Bir
Evet.
Evet.
onlar yapıyor.
Şevket abi.
Hayır be.
Şevket soruları yanlış anlayacaksan oynamayalım.
Hadi.
Ben değil sen bu sefer kafanı.
Hayır sen.
Şevket abi konsept.
Ama o yanlış benim kıyafetimi yazdı yine. Kendi kıyafetini
Evet.
Tamam ama sonuçta
yazmadı.
Ama lütfen.
onun yazdığı geçerli.
Ama lütfen.
Sen.
Ama bunlar da artık.
Hadi abi.
Bir dakika, bir dakika.
Ama bir şey
Kağıdı çekin.
Çok kötü olacak.
söyleyeceğim.
Bir daha soruları iyi dinle.
Pardon arkadaşlar.
Şevket abi olayı yanlış anladı.
Arkadaşlar lütfen.
Olsun.
Bence de ben benim onun
Arkadaşlar.
Şevket abi durum şu.
üstündekini diyorum.
İlk sorduğumda dedim ki ilk tanıştığınızda Esma ablanın üstünde ne vardı? Sen onu yazacaktın.
Bu kadar üstüme gelme sonra dövecek beni.
İkinci sorduğumda da dedim ki Şevket abinin üstünde ne vardı? Sen kendi giydiğini yazacaktın. O
Ama bir şey
Tamam ben yanlış
bilecekti.
bir dakika.
anladım. O yüzden ben kafamı sokarım.
Benim yerime Evet.
Sokar.
Olmaz olmaz hayır.
Aa.
Tamam affedildi.
Hayır.
Mevzu çözülmüştür. Yanlış anlamışlar.
Yanlış anlaşılma varmış arkadaşlar.
Tamam.
Tamam.
Lütfen kusurumuza bakmayın.
Evet.
Aa, o ne canım o ne ya?
Ha, yeter.
Ama o yeni gelin olabilir.
Ay, şu nedir yani?
Sen bunda haksızsın.
Benim
Haksız.
Yeni soru alalım.
benim o yüzden burnum sadece zaten ya.
Başlıyoruz.
Allah Allah.
Eşinizin erkeklere soruyorum.
Kime soruyoruz?
Biz cevaplayacağız.
Annemin, Esma ablanın ve yengemin en sevdiği arkadaşının ismi.
Eyvah.
Of şan.
Hmm, bu bir de YouTube'da yayınlanacak ya.
Ha, en sevdiği...
En sevdiği arkadaş veya arkadaşlarının ismi.
Yok tek isim olsun.
Olmaz tek isim abi.
Tamam.
Tek isim olsun.
Tamam.
En sevdiği.
Bence bu. Evet. Hazırız.
Hazır mıyız?
Evet.
Ay ben galiba değilim ya. Neyse tamam oldum artık.
3, 2, 1.
Sevdiğin ya bir tane yaz iki bir fark etmez.
Yani.
Kübra.
Dilan.
Evet Dilan.
Kızmasınlar yani.
Evet, Dilan kazandı.
Evet. Yengemler kazandı. <laughs> Şevket abiler de.
Neslo.
Siz?
Neslo. Ama bir tane daha mı var orada?
O kaç tane yazacağız ya?
Sibel yazacaktım karaladım onu. Sadece Neslo yazdım.
Tamam herkes doğru.
Ben de bak ben de aynısını yapmışım.
Herkes doğru. Sibel ablaya da saygılar.
Evet.
Patatesli mantar bekliyoruz.
Ama bak Kudret de Sibel'i yazmış çizmiş.
Ya ben ayırt edemiyorum ki onları.
Ben de Sibel'i yazdım çizdim burada.
Niye Sibel yazdın sizin?
Yani
Hayır hem Neslo hem Sibel yazacaktım.
Yani sen Sibel ablayı daha mı az seviyorsun?
Bir tane olacak deyince mecburen onu seçtim.
hayır.
Neslo daha küçük.
Sen bak yavrum bak ikimiz de aynısını yapmışız.
Tamam,
Farkında mısın?
Tamam evet.
diğer soruya geçelim.
Evet.
Tamam.
Tebrik ederim.
Yine
Ee, şimdi aynı soruyu erkekler için soruyorum. Yani kadınlar için.
Aa ama Şevket'in bütün
Aa, benim için çok zor.
Şevket abinin, babamın ve
arkadaşlarıyla arası bozuk.
En sevdiğim arkadaşı.
dayımın en sevdiği arkadaşının ismi.
Hmm.
Ben arkadaş sevmiyorum.
Emre erkek sevmiyor.
Evet. Erkek sevmiyorum.
Ay Hakan en sevdiği...
Hızlı olursak.
Bir dakika Hakan'ın en sevdiği arkadaşı
Ben yazdım.
Ben de yazdım.
düşünemedim ki ben.
Ben de yazdım.
Artık sevmiyorum ama.
Ama en yakın arkadaşım sonuçta.
İşte.
Ben mecbur.
Evet 20 yıllık çift biraz hızlı olalım.
Ben onun çok arkadaşı var. Ee,
Bir şey olmaz abla kafa burada ya.
ay- aynen mecbur onu yazacağım yani.
Evet sayalım.
Tamam. 3, 2, 1.
Bu
Buğra.
Buğra Kel. Evet Kel Buğra.
Fatih, Fatih. Siz ne yazdınız?
Ben Osman yazdım kanki senin yıllardır
Ama
Sen de.
arkadaşın diye.
Osman başka.
Mango ya, mango var ya.
Ya işte kanki Osman oğlum.
Babamın kafasına.
Kan kardeşin adam yani.
Evet. Evet alalım.
Ben mi gireceğim?
Evet. Evet evet
Ben
Evet sen.
sen yanlış bildiğin için.
Baba sen yapacaksın.
Burnunu al.
Soksana kafasına ablamı.
Dur.
Ben sokarım. Herkes
Hayır.
Ya.
kendi soksun.
Evet herkes kendi kafasını soksun.
Ama herkes kendi soksun.
Ablam haksızlık yapmayın.
Ama öyle olmaz ki ya.
Kızım sadece
A- ablam da soktu gerçekten.
Biz alışırız bu oyuna.
sadece burnunu soktu. Sadece burnunu soktu.
Gördün değil mi hatun? Ablam nasıl soktu?
Evet.
Sen de böyle sok tamam mı kafamı?
Osman ne bileyim ben.
Kağıdı şöyle böleyim dörde.
Unuttum.
Da.
Ben bu sorunun cevabını çok merak ediyorum o yüzden soracağım.
Fotoğrafısını bilmiyorum. Tamam.
Kime sorduğunu söyle de yanlış anlıyor Şevket onu.
Sağ ol be hatun ya.
Şimdi e, erkeklere soruyorum.
Hadi kızım.
Eşlerinizin kim bileceksiniz? E, en sevdiği film.
Film.
O film yok ki.
Evet.
Film.
Ne ne yani?
En sevdiği film.
Var da buraya yazamazsın adamı.
Aynen.
Aman.
Benim en sevdiğim film yani.
Dizi, dizimizi de mi dahil?
Evet. Hayır film.
Film.
Benim en sevdiğim.
Film.
Benim en sevdiğim film ben de
Ha.
Hmm.
Onu kesin bilmelisin.
bilmiyorum ki.
Bir öyle deme bana.
Onu bilmelisin çünkü.
Aslında farklı ama bu daha kolay
Kopya çekme bakma.
Kopya değil de onun sevdiği ben filmi biliyorum da.
Yok ben de düşünüyorum şu an.
Ee, film yani dizi de değil film.
Aa en son izlediğim film.
Film.
Ama olmaz. Aa, kabul edemem ben bunu.
Aa.
Sürekli kopya veriyorsunuz.
Dizi, dizi.
Film film.
Film.
Yeni, eski.
Fark etmez. En sevdiği.
Ben de bilmiyorum şu an ben de yazamıyorum.
Yani ben bundan çok etkilenmiştim.
Tamam ben boş bıraktım bilmiyorum.
Tamam, sok kafanı.
Bir dakika.
Tamam.
Sen de sok kafanı. Süreyi başlat.
Ama sen her filmden etkileniyorsun hayatım.
Evet.
O zaman şey.
Ama bu önemli.
Nasıl?
10.
Ben sana yazmadım.
Son 10 saniye.
Bir dakika ya. Nasıl önemli ya?
Say bence de.
9 8 7 6 5 4 3
Bu nasıl bilmiyorum ya? Sen önermiştin.
Bir dakika ya.
2 1 Tamam.
Aa sen de mızıkçı.
Bitti süre.
Neyse bilemeyeceksin boş bırakmıştım.
Kaldırın kağıtları. Kağıtları kaldırın.
Yeşil. Ben, ben babam yazdım zaten.
Yeşil. Yeşil.
Ne işi?
Yeşil yol var ya ağlayan adam.
Ya hadi ya.
Soru işareti
Yemin ederim.
Bırak.
yapmışsın üstüne ama.
E soru işareti işte yeşil.
Kabul edilmez.
Hani yeşil. Yeşil filmde yeşil.
Sen Yeşil Yol mu ya?
Evet çok severim o filmi.
Evet ya ben.
Emre Bey kıvırmayın lütfen.
Kaybettim söyle.
Sok kafanı.
Yo ben tamam sokarım ama gerçekten yeşil yazmıştım.
Sen de sor. Ya hatun ya.
Kameradan bakabilirsiniz.
Sayın seyirciler müsaadenizle
Yeşil diye bir film.
Yeşil yol işte.
sokuyorum.
1, 2, 3.
Emre sen çok sokuyorsun oğlum. Bunlar ucundan sokuyor. Bunlar hain. Hakan'a bak burnunu değdiriyor sadece.
Evet.
Allah'tan abdest alacaktım gelmeseydim.
Ee,
Hadi bedavaya geldi.
e, şimdi şöyle bir soru soracağım.
Daha bir zor soru
Bu iki tarafın da aynı anda cevaplaması gereken bir soru.
Aynı anda mı yazacağız?
Evet, şimdi anlayacaksınız. Ortak bir şarkınız. Ortak şarkınız ne?
var.
İkiniz de ortak, iki taraf da
En
Aa.
yazsın ortak şarkısını.
sevdiğimiz şarkı mı?
Var.
Ortak şarkınız işte.
Yani bizim için çok kıymetli bir şarkı.
Ortak şarkımız.
Evet.
Şarkının ben tam adını bilmiyorum ama içinden geçen bir sözü yazabilirsin.
Ben de öyle yazdım zaten.
Ay ben de
Adı da o, şey de o.
Ben şeyini bilmiyorum da.
Yazdım ben. Kopya vermemiş bakma olsun.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Ya ben.
Dur dur, bir dakika.
Aa, aa yok öyle.
Yapma yapma beni de
O yazmadı ki.
Bak şimdi.
değiştireceksin. İlkinde tutturduk
Ben daha
Ama sana bakıp
işte.
ha, yok.
yazıyor.
Yok belli
Şimdi ikinciye ne gerek var?
Bak ben yaptım
diyor vallahi buradan
Hayır şu
kapattım.
bir şey.
anda o ben onun
Esma Hanım siz diskalifiye edeceğim az kaldı.
Sen bunu bilemezsen sana yazıklar olsun. Verdiğim 5 seneme yazıklar olsun.
Şevket sana da yazıklar olsun.
Biz
Gerçekten 40 kere söyledim
Tamam mıyız?
o kadar çok eee
sana.
Tamam mıyız?
Bu şarkı bizim şarkımız olsun diye.
İlkinde ne güzel tutturmuştuk.
Unuttum ben şarkıyı ya.
Umarım Ben de
İkinciyi niye şey yaptım? Ben de...
Unuttum vallahi.
Yapmadım sonra ben, hiçbir şey yapmadım.
buranın çıkışı eyvah.
Birbirinizin kağıdına mı bakıyorsunuz?
Yok ben bakmıyorum.
Sayalım lütfen.
Yani her gün girdiğim şarkı.
Babam kağıda bakıyor.
Bak Bencim kapalı benim cevabım al.
Lütfen sayalım Işıl Hanım.
Başlıyorum. 3, 2, 1 kaldırın.
No, ben sildim ilkinde yazmıştım ama.
Gerçekten ikimizin
ya
Ya inanamıyorum Hakan.
şarkısı.
tahmin
Çilek
Ben
ettim.
Ha neydi o?
yazdım ya.
burada eee
Bizim için önemli çünkü bu.
Her anın
Evet.
Benim sevdiğim şarkı Bahtiyar.
şarkısı var ya aklımda. Debriman değil
Çizdim uzun yaptın ama.
burada kafasını sokmak gereken kişi Gizem olduğunu karar verdik.
Ama bak ne demek niçin çiziyorum yani onu.
Hayır karar vermedim.
Ee, iki tarafta <laughs> yapıyor.
Kesinlikle bu Gizem. Ama eee, ben
Ama tamam da o bilemedi şarkıyı şimdi.
Şu,
ben bunu
Niye?
hayır belki de sen
spreyle yollara
Düblüman her anım.
bilemedin.
yazdım.
Ortak şarkınız dedim.
Ulan onu ben bile biliyorum ya.
İkiniz de bilemediniz. Kafanıza ikiniz de
Benim karım bilmedi.
Aklıma gelmedi ya.
sokacaksınız.
Tanıdık avukat var mı?
Sok, sok kafanı.
E şimdi biz de hangimiz ikimiz de sokacağım kafama.
Sen ne yazdın kızım?
Ben Kayahan bir aşk hikayesi yazdım.
Ben hayatımda Kayahan dinlemedim. Adamı görsem tanımam.
Şimdi sen o bilemedi.
Rahmetli.
Bir şey söyleyeceğim.
Rahmet Allah rahmet eylesin. Kayahan abi.
Ama ben ben suç suçluyum evet.
Sen de sokacak mısın?
Hayır ben
Hayır ben sokma.
O zaman sen sokacaksın, ben suçluyum. Ben bildim, sen bilemedin. Gizem gibi sen
Evet.
Peki kabul ediyor musun o olduğunu?
bilemedin.
Kabul etmiyorsan
Evet.
He.
ikisi de suçar.
Etmek zorunda
Tamam ben
ben, ben
O zaman
çünkü
de Düblüman her anım yazdım.
kabul ediyorum arkadaşlar yenildim.
Sadece her anımmış. Düblüman değilmiş ya. Ona kızıyor.
Düblüman ne?
Ya var ya yeni çıkan bir soy grup.
E, her anım sayılı.
O grubun o şarkısı mı?
Ha.
E tamam.
Hayır o grubun değil.
Ha grubun değil
Başka.
Ha.
ama.
O zaman alalım abi hiç.
Ha, iki tane cevap yazdın yani. Yavşağa bak.
Yok be.
Çankırı'da bu abla ne bekliyorsun?
Lütfen küfür etmeyin.
Çingene.
Hadi enişte hadi.
Pardon.
Bip.
Yani, ama ben bir kafa...
Ama bak hayır çilek bizim şarkımız.
Baba üstünü silmişsin sen her türlü kafanı
Sok. Hadi.
Nefes al nefes al boğulacaksın.
koyacaksın. Ortak şarkınızı silip başka şarkı
Affettin mi?
He bravo bravo.
yazmışsın.
Oha.
Yeter ölecek ölecek dur. Daha emeklisi yok dur. Hadi benim bir yılım var.
Oğlum ben daha 20 günlük evliyim lan.
Hadi benim bir emekli hakkım var.
Kıpkırmızı oldunuz.
Bu kadar mı çabuk kurtulacağım benden?
Ulan çilek.
Zor bir soru istiyoruz ya.
Bilemezsen
Erkeklere gelsin soru.
Erkeklere mi gelsin?
Evet.
Yani kad- kızlarınkini bileceksiniz.
Evet.
Eşinizin burcu nedir?
Ya bunu bilirler.
Bunu da bilemezsen yani.
Ben biliyorum.
Şevket bilmez büyük ihtimalle.
Evet.
Bunu bilirler.
Hayır tarihini biliyorum da.
Burç.
40 kere söylerim Burcum Burcum diyeceğim
Burç.
Bence bunu hızlı say çünkü yani
sana şey yaptım.
Evet.
Evet.
çok basit bir şey bu yani.
Aynen.
3 hatta 5 4 3 2
Bitti mi?
Oğlum Aralık da.
1 Kaldırın.
Oğlak tabii ki de.
Oğlak mı oluyor? Ben ne bileyim oğlum ya.
40 kere söyledim. Getir kafanı.
Oğlak, oğlak doğru mu onlarınki de?
31 Aralık onu biliyoruz
İkizler, ikizler
Evet
ama
evet.
lütfen Şevket Bey siz abone oldunuz zaten.
Yeter yeter çocuğum. Ama çok acımasız Şevko.
Bu seni aç bırakır abi.
Hayır 31 Aralık'ı biliyorum da Oğlak Burcu'nu bilmem önemli değil ki ya.
Bir şey söyleyeceğim. Sen buralarda ev tut tatlım.
<laughs>
Aç bırakır çamaşırı donmadan
Tamam, okey.
Biraz daha zor istiyorum.
Soruyorum.
yıka.
Sor.
Kendininkini yazacaksın.
Eşinizin kan grubu nedir?
Benim kan grubum.
Aynı kan grubumuz.
Biz yazmıyoruz değil mi?
Yalnız ben kendi kan grubumu bilmiyorum.
Yani.
Ee,
Kan grubunu bilmiyorsan soru iptal.
Ben, ben onunkini biliyorum.
ya şeyini bilmiyorum ki artısını eksisini ben.
Bileceğim.
Bilmem lazım değil mi?
O zaman hadi. Çok basit bir soru.
A en aşağı.
Say beşten geriye.
5, 4, 3, 2, 1 kaldım.
AB pozitif.
AB
B
B
pozitif.
artı.
B artı.
Evet.
Sen?
AB pozitif.
Sıfır pozitif.
Sıfır pozitif mi yazıyordu?
Evet.
Evet süper bildim
Bakayım.
Tamam.
harikayım.
AB pozitif aynı bizim kan gruplarımız zaten.
Tamam.
Nasıl bildim koçişim?
Evet erkeklere geliyor hadi bakalım.
Eşinizin en büyük korkusu.
Benim mi en büyük korkum?
Benim yok.
Evet.
Benim var.
Hmm. Aa var var.
Eyvah.
Çok basit.
Var. Sürekli korkar. Korku bu. Onun için kesinlikle korku.
Ya bizimki her hayvandan korktuğu için.
Benimki de.
Hayvanda olmayabilir ya.
Kendi
Başka bir şey yok.
Ya benimki her şeyden korkuyor.
Her şey yaz o zaman. E yazsın ya ben onu yazmadım diyorum.
Olmaz. Işıl Hanım lütfen müdahale edin.
O olmaz bu arada.
Hayır o onu yazdı. Diyelim ki ben başka bir şey yazdım. Yanlış olacak. Sokacak kafasını suya yani kendi bilir.
Evet sayalım bence. Bunlar çok basit.
Neydi? Korku mu dedik?
Tamam.
Bir dakika.
Evet en çok böyle beni korkutan şey çok bilmem lazım ya.
En büyük en büyük korkusu.
Hatta iki tane korkum var ya bir tanesi zaten onun sonucu o yüzden çok korkuyorum.
Tamam abicim ya.
5, 4, 3, 2, 1 kaldı.
Fare.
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 Hayvanlar.
Evet ölüm deprem.
Olmaz.
Genel olarak
Ama
Çok genel
Bir
hayvanlar.
o.
dakika.
ama olmaz o çok genel.
Sırayla cevaplarınızı alabilir miyiz?
Ama ben tüm hayvanlardan korkarım.
Böyle çok karışık oluyor.
Fare.
Fare.
Ya o
Sizin?
Deprem.
Bir dakika.
fare.
Aa ablamın gerçekten deprem.
Şevket abi sizin cevaplar ne?
Hayvanlar.
Doğru.
Sen bilemedin yani.
Ben de yani ölüm yazdım. Deprem ölüm benim için çok ama tabii ben ölüm yazdım o yüzden
Ama
Ama ha- o hayvan olmuyor ki.
o zaman e,
O da sokacak, o da sokacak. Yani şey,
Evet.
evet ikinizi de alalım.
İkimiz de evet.
Işıl Hanım ha- hayvanlar cevabını doğru kabul ediyor musunuz? Çok genel olduğu için.
Çünkü çok genel.
Hayır hayır o da sokacak çünkü ben sadece fareden korkmuyorum. Ben tüm hayvanlardan korkuyorum.
Doğru.
O yüzden senin sokman gerekiyor.
Hadi.
Sok.
Pardon da bir şey söyleyeceğim ya. Ben zaten ben kendim söyledim.
Bence kabul edip etmemeyi bana değil Esma ablaya sorun.
Hayır şimdi. Bir şey söyleyebilir miyim Işıl Hanım?
Tabii.
Ben soktum sayın
Tamam.
Peki şimdi siz sadece hayvan dediniz değil mi?
seyirciler.
En korktuğu şey.
En korktuğu şey. Yani genelleme yapılabiliyor mu burada?
Ya mesela ben ölümden çok
Yani
Normalde yapılması lazım.
korkuyorum.
böcekler de yazabilirim ama hamam böceği diye de sadece nokta düşebilirim.
Evet. Tabii ki en korktuğu şey.
Sen duş alacaksın bugün galiba.
Hadi gel canım gel gel kocacığım.
Şampuan duş jeli getir kocacığım. Kocam.
Uaa!
Çok sokma kız günah.
Tamam hadi yeter.
İyi ki bu un değilmiş var ya bu mahvolmuştu.
Bırak. Kurbağa gibi oldum ya.
Evet biraz kızlara sor.
Bir değişik.
Hep biz kafamızı
Evet hızlı hızlı.
Size soruyorum.
sokuyoruz ya.
Tamam.
Zor olsun biraz.
Hmm. Bunu belki bilebilirsiniz ama merak ediyorum <laughs> cevapları. Ee, piyangodan eşinize büyük ikramiye çıksa ilk yapacağı şey.
Çok basit.
Deme ya.
Hakan ne yapacak?
E, bizim yapacağımız değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Tamam ben yazdım.
Yani en önce bunu yapman lazım.
Babamın cevabı.
Bitti.
Yayınlanacak biliyorsun değil mi?
Aç.
Acıyor mu?
Kusura bakmasınlar ya.
Hadi açıyoruz.
3, 2, 1.
Kaçmak.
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 Terk ederim.
İç, içerim.
İçeri.
Ya ben çok balçık kalmışım ya.
Baba cevabını buraya gösterir misin?
Borçlarını.
Benimkine bak Hakan ne yapar kaçar.
Ben de de aynı.
İnanamıyorum.
Ben ne yazmışım?
Biz yalnız doğru bildik ikimiz de kaçmak.
İçeri.
Keyiften içerim.
Ben mi sokuyorum?
İki duble rakı içerdim onun üstüne.
Kızdı aradı.
Biz kaçıyoruz direkt yalnız işte.
Ya hainsiniz oğlum.
Yok biz bildik ki kaçmak yazdık ikimiz de.
Ben kaçmam.
Kaçar çünkü.
Annem sadece kafasını
Canım kocam
Kaçarım
koyuyor.
hayalleri kurarken
abi.
O da, o da borç ödemek
kaçmak diye mi korkuyor?
Terk ederim yazmış oğlum o da.
Şike var ama neyse. Ben, ben sana
Oo.
Ama,
ya.
Burnum ya.
ama ayıp ya. Var benim ablam.
Ama sokmuyorsunuz ya. Kanal
Gizem.
Bizde rimel var rimel.
sahibisiniz.
Gizem. Sok kafanı çabuk.
Soktum ya.
Ablama bak işte ne yapıyor abi? Daldırıyor direkt valla.
Tamam tamam sakin şampiyon.
Soktu kafasını, itti kafanı.
Sakin sakin.
Evet.
Sakin.
Eşinizin pantolon bedeni.
Benim bedenim mi?
Kocamınkini mi?
Hayır, sizinkini bilecekler.
Ha ben kendiminkini bile bilmiyorum anasını satayım.
Aa.
Yani şey benimki.
Valla
Neyse kameradayız ya az yazacağım.
Ben de
Hayır, oğluna yazın lütfen.
Eşimin pantolon
iki beden üç
Kot pantolon
bedeni mi?
beden küçüldüm.
bedeni.
Anne pantolon bedeni işte.
Tamam. Farklı ya. Tam kot pantolon bedeni yazıyoruz ona göre yazın.
Genel olarak aldığınız.
Hayır ya. Genel kumaş beden yani abla kot pantolon yani 27 mi 28 bilmiyorum ki. Be- Yani 36 38 40 beden
Ne? 27
Y- Yirmi
vardır ya onlardan birisi yani.
He 36 38 40 gibi yazacağız.
Yani
yirmi üç diyor Gizem Hanım.
23 değil ya 27 mi 28 mi?
Enişi Gizem 26 derken benimki 6
Ama o kot değil o kumaş bedeni.
Kapat kapat.
Benim karım obezmiş.
Hayır o kumaş bedeni işte o yüzden.
Cevabı gördüm.
Hadi yaz.
Ne yaz?
Açalım.
Beden.
Kot kot bedeni.
36, 38, 40, 42 öyle düşün yani. 4 beden var o bilmediği için söylüyorum.
Tamam. Yazdım.
Hı.
Eğer 40 falan seni paralarım.
3, 2, 1.
Evet 38.
Ay güzel kocam.
Aa!
Ama yanlış.
44 ya. Daha geçen gittik aldık.
38.
Siz ne yazdınız?
Evet doğru. Hepimizin doğru.
Süper.
Hayır.
Doğru.
Ne?
Sen 36.
Ama ben biraz önce sokturtmamıştım senin kafanı.
Evet. Lütfen Hakan Delice.
Ha ben sokacağım oğlum sen değil ki.
Enişte sen şike mi yapıyorsun?
Bu sokacak bu.
Yo.
Biz sana güvendik be.
Hayır o sokacak sen değil.
Ablamıza emanet ettik.
Abla o sokacak. Sen de alıştın ben gibi ha.
Sok Hakan. Sok sok. Sen biraz önce bana böyle yaptın ben de sana yapacağım.
Sen karışma abi. Ama sen burnunu sokmuştun. Bak.
Ama benim burnum büyük oğlum bütün suyu ha- şey yapıyor.
Ya tamam lütfen bastırma.
Tamam tamam hadi kıyamadım yine sana. Bu ne oğlum?
Sokmadı ki.
Biraz daha ya.
Bu suda Nazlı'yı yıkarım ya.
Dümenden gözünü de açmıyor ki yani çok sokmuş taktiği yapıyor.
Ya. Yaptım
Zor bir soru bence.
Evet.
Hadi bak.
Eşlerinizin ilkokul numarası nedir?
Aa, ben
Eşimin ilkokul numarası.
Ama ben bunu nereden bilelim?
bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum yani.
Yazıklar olsun.
Bence pas geçelim.
Gerçekten mi?
Bence de yani.
İlkokul, ortaokul.
Bence bence baban da ilkokul numarasını bilmiyor.
Hiçbiri yok ki.
Hayır ben onun numarasını biliyorum ama ortaokul lise numarasını biliyorum.
Ben biliyorum.
Bu arada biliyorum yani.
Bu soruyu geçelim.
Bence de geçelim.
Ha. Söyleyeyim mi aşkım? Söyleyeyim söyleyeyim.
Anne bence de söyleme.
Söyleme yani. Arası sikilir. Ay!
Bıp oraları kokarsın.
Orayı sansürleriz.
Emre bunu kes.
Oraya gül koyacağız.
Sansürleriz.
Papatyalardan taç yapacak orada.
Unuttum ben şey ya. Pardon sevgili seyircilerimiz. Özür.
Hmm. Eşlerinizin her zaman ertelediği şey.
Bize soruyor. Bize soruyor.
Her zaman ertelediğim şey mi?
Biz mi erteliyoruz yani?
Benim.
Hayır.
Onların ertelediği.
Evet.
Ha, çok basit.
Benim ertelediğim şey ne her zaman? Ne ki ben hiçbir şey ertelemem.
Ben yazdım.
Ben de yazdım hemen aklıma gelen o.
Ve e, bildiğim tüm yazdım mı?
Ama olmaz ki Kudret. Çok zor bir soru.
Bildiğim tüm elektronik aletleri de aldım kolay olsun diye ama yine de erteliyor.
Hadi gidelim.
Siz yine doğru cevabı yazdınız. Ben cevaplarınızı gördüm. Bizimkisi yok ki ben hiçbir şey ertelemem.
Hadi yaz.
Sokarsın kafanı olur biter.
Aşkım o zaman saymaya başladım.
Saymayın, saymayın,
Sayalım.
Benim hep
Ertelemeyi ne?
saymayın.
ertelediğim bir iş yani.
En sevmediği değil, en ertelediğim bir iş.
Benim de hep ertelediğim bir iş yani en son böyle.
Lütfen sayalım Işıl Hanım.
Çok basit. 3 2
Ba- Bakmayın da.
Benim kapalı
Oo.
Oo Şevket abi.
ablam kapalı benim.
1
Baktı. Bitti.
Bakmıyorum ki.
Hayır en, en ertelediği iş.
Açalım.
Bir dakika.
Hayır.
Ne yazdın?
Bir dakika ya. En ertelediği iş.
Yürümek yazmış.
Yürümek.
Benim temizlik.
O ertelemek olmuyor ki
Temizlik.
Ben erteliyorum yürüyüş yapmayı.
ya.
Erteliyor yürümeyi. Daha bugün bile 3 adım atacağım arabayla
Bir dakika ertelemek.
Evet.
gidelim dedi.
Sen ne yazdın?
Eşinizin en ertelediği iş.
O cevap yazacak hala en son.
Eşinizin en ertelediği iş.
Tamam bitti bitti. Sok kafanı. Ütü.
Geç geç.
Ütü.
Asi. Asi.
Ama seni gerçekten kovacağız bu masadan.
Kombinate.
Evet.
Diskalifiye olacak.
Dıt.
Özür dilerim.
Sen ekstra iki defa sok şimdi.
Evet.
Ütü yani bir de en çok sen bunlarla masasın.
Temizlik ya. Her şey otomatik.
Soruyu anlayamadım hayatım. Özür dilerim. Biraz önce de ağzımla...
Tamam sok.
Çok Şevketçim.
Sok çok sokuyorsun. Bir daha da böyle ütü yap yap demiyorsun çünkü demek ki ertelemiyorum. Allah Allah.
Demek ki ben de yürümeyi seviyorum.
Ohohoho.
Evet bu cevap bunu hak etti.
Daldı çıktı.
Hadi bakalım hadi.
Okey.
Son bir iki el olsun ya.
Sen baştan peşinde dalıyorsun galiba.
Ben ekstra iki yaptım ya.
Evet bir dahakine yırttın.
Eşek olduğum için diyorsun. Eziyet. Evet.
Eşlerinizin en sevdiği tatlı.
Benim en sevdiğim tatlı.
Eşlerimiz.
Evet. Annemin en sevdiği tatlı.
Efendim.
Daha bugün yedi ya. Kesin o bence.
Kopya veriyorsun.
Ben de daha bugün yedim.
Yo yazmıştı o zaten.
Benim en sevdiğim tatlı mı?
Kopya vermiyorum.
Ha, tamam.
Ben yazıp kapatıyorum hemen.
Ben de.
Evet. Bunu bilmezsen.
Çok uzun yazdım. Kesin yanlış bilirsin ya. Ondan.
Hatta dün gece sipariş verdim.
Burada yanlış bilersen var ya bir daha bana şikayet edemez.
Sabah yerim diye kalktım bir baktım yok. Dolapta yemiş.
O kadar diyorsun.
Evet.
Evet ya.
Evet bitti mi? Bir, iki, üç.
Bir gün, üç gün, beş gün. Çikolata. Hem de Nutella yazdım yani.
Evet.
Tiramisu.
Çikolata.
Tiramisu.
Sıcak krema ne ya?
Aynen.
Sıcak kerane tatlısı. <laughs> Pardon. Halka tatlı var ya yum ay. Bak.
Ben en çok onu mu seviyorum?
Sıcağını seviyorsun ama.
Ama en çok onu sevmiyorum.
Evet.
Ben en çok aşure seviyorum.
En çok
Aşure tatlı mı anne?
o da yılda bir kere oluyor.
Neyse ya. Benden sonra bir haberimiz daha var.
Sok kafanı ya. Hayır hak etti ya bunu. Çok sokacaksın.
Sayın izleyiciler götürdüm mü?
Keşke 20 yıllık evli olduğumuzu söylemesin.
Sevgili izleyiciler kerane tatlısını götürdüm löp löp yiyor ama.
Seni al.
Hak ettin bunu.
Bunlar bildi mi?
Bildi.
Değil be.
Ayıp be. 20 yıldır evliyiz be.
Demek ki ne kadar çok tatlı yiyormuşum.
Terbiyesiz.
Ver. Ver aslanım.
Size soruyorum. Babamın, Şevket abimin ve dayımın en sevdiği şarkıcı.
Ha.
Ay.
En sevdiği şarkıcı.
Hmm.
Evet.
En sevdiği.
Yani bu da olur. Hmm. En sevdiği budur ya.
Ya bence bu hep bunun mixlerini dinliyor çünkü.
Ya da
Senin en sevdiğin oldu.
5. Benim en sevdiğim.
bir dakika.
4 3 2 1 Alalım.
Beni kızabilirsin bana.
Heyecan.
Kim o?
Orhan Gencebay.
Orhan Gencebay mı seviyorum ben en çok?
Sen ceza.
Ben ceza.
O heyecan. Aradaki şeye bak ya.
Aradaki dağlar kadar fark var.
Çak lan. Aferin lan sana.
Şöyle bir vizyon.
Vallahi billahi aferin sana.
Sen ne yazdın?
Orhan Gencebay.
Hayret ilk defa bir şey bildiniz.
Müslüm Gürses.
Ben ben bir kere kafamı soktum.
İlk değil.
Ben hepsini bildim
Hadi
Sen de mi doğru?
zaten.
yapıştır.
Tek ben bilemedim aşkım.
Müslüm Gürses.
Sen de hiç ceza dinlemezsin.
MG yazmış adam direkt ya.
En çok heyecan.
Ceza dinlemez miyim?
En çok heyecan dinliyorsun suç ortağı.
Evet oğlum ya.
Aa!
Evet.
Ay o şarkıyı seviyorum.
Evet varoş bu.
Suç ortağını seviyorum yani.
Hangi şarkıyı?
Arkadaşlar yalan söylüyor ama neyse.
Hayır şey olsun diye
Yani neyse.
Yok gerçekten cezayı çok seviyorum ya.
ceza yazmış. Bilmiyor ya bu. Ondan.
Allah Allah.
Vizyonsuz diye yorum yapmış.
En sevdiği şarkıcı diyor bak. Heyecan daha 3 senedir var, 5 senedir var.
Son iki soru mu kızım? Son iki soru değil mi kızım?
Benim kardeşim hep ceza dinler. Bir kere hip hop muydu neydi onların adı rapte.
Bir de bunun kadınlar versiyonu yapabilir miyiz?
Tabii.
Ay yapmayalım bence.
Bizim en sevdiğimiz şarkıcı
Yapalım.
Evet.
Evet, lütfen.
mı?
Annemin, Esma ablanın ve yengemin
Evet.
Neyse yapalım.
Biz mi yazıyoruz?
en sevdiği şarkıcı.
A, ana, ananın
Şunu sileyim de sonra cıvımayın. Bak şuraya yazdım benimkini.
Gına geldi parçalarından artık sanki 3 senedir dinliyor gibiyim.
Hı, bakalım.
Bitti mi? Kaldırın.
Gübliman.
Adel.
Bir ya bu- bunu ben şarkıcı olarak sayamam.
Niye?
Neden?
Adel oğlum.
Türk olması lazım.
Fark etmiyor. Şarkıcı sonuçta.
Adel sen?
Adel.
Bu kim ya?
Bunu ben bile biliyordum bu arada.
Sanki ceza babasının oğlu.
Deblüman. Sen ne yazdın?
Sen ne yazdın?
Ne yazdın?
Mor ve Ötesi.
Ahmet Kaya mı?
Ya saçmalama.
Ahmet Kaya mı?
Seviyorum ama en sevdiğim değil.
Ahmet Kaya.
Allah seni inanmaz.
Teşekkürler Kudüs.
Gizem sokuyor değil mi kafasına?
Hayır.
Evet.
Sen.
Yani sen sokuyorsun Emre.
Tek ben bilemedim.
Evet.
Evet.
Rezil. Biraz önce ceza yapma yapma yazık. Ya resmen şöyle yapıyor ya.
Sokmadın ama ya. Bu olmaz, bu sayılmaz.
Onu o bile
Yok.
Ha nereye sokacak ya adam?
Sen ama bak saçına kadar girmişim buraya.
Size soruyorum.
Evet, alıyoruz.
Nasıl ben sokacağım şimdi yine.
Annemin, yengemin ve Esma ablanın en sevdiği koku.
Koku?
Koku.
Oo, bir kere almıştım, üç
Ha.
Marka mı yani?
kere değiştirdim.
En sevdiği koku.
Parfüm markasının koku.
Hayır.
Mark
Herhangi bir koku.
He.
marka işte yani. Ben marka yazacağım.
Hayır.
Herhangi bir koku.
Ben bile bilmiyorum ki en sevdiğim kokuyu.
Ya mesela şey gibi.
Ya kokuyu ben de bilmiyorum ama
Örnek
Mesela
mesela kokunun çeşidini
veriyorum.
lavanta, vanilya
yazabilir miyim?
Aynen.
Ha lavanta vanilya falan falan öyle şeyler.
falan gibi.
Öyle kokular.
Yok öyle değil. Ben lavanta vanilya diye ayırmayacağım. Öyle bir koku bildiğim bir koku yok çünkü.
Ha, bana sorsan ben boya
Mesela Türk
Atıyorum.
kokusu diyebilirim.
kahvesi.
Atıyorum parfümün çeşitleri vardır ya.
Tiner kokusu.
Mesela oda kokusu, kumaş spreyi gibi. O şekilde ayıracağım olur mu?
Doğru bilirse neden
Ben yazdım bile.
Tamam.
olmasın yani.
Benim en sevdiğim koku.
Ben de
Sen görme Şevket abi abarttın bulsun
Ben şeyli koku.
Evet
abi.
Bunu bilmesi lazım çünkü çok şikayetçi bu konudan zaten.
abi.
Eminönü'nde falan giderken
Abi önüne bakar mısın? Önünden ye biraz.
Kopya verdim.
leblebi canlı tepemde.
Oğlum gözüne bakıyorum, gözünün içine bakıyorum lan.
Mesela şey gibi.
Oğlum
Kopya verdim.
En çok oje kokusunu seviyorum. Oje gibi.
Ha, oje falan da mı var? Ben de sıkmalık koku
Her şey var.
Hayır
sandım.
Mesela anne toprak
sıkmalık değil her şeyi kokusu.
Ha bir dakika.
kokusu, yağmur kokusu vesaire vesaire.
Çok pardon ben parfüm gibi düşündüm.
Bebeğim bunu bilmiş olman lazım.
Bildim bence.
İnşallah.
En...
1 2 3.
Marka da yazdım, koku da yazdım. Koku farklı. Lavanta, Victoria's Secret.
Lavanta kabul ediliyor.
Bak.
Nerede senin
Köfte.
Kredi kartı ekstrana baktım da.
Ben şu kahve yazdım.
Ne o?
kahve?
Bakalım sizinkine?
Victoria's Secret mi?
Eyvallah.
Yumuş yumuş mu yazıyordu?
Yumuşatıcı.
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 Ha.
Yumuşatıcı.
Sen? Ha.
Ya sen yine kopya mı verdin kız?
Hayır çünkü ondan çok şikayetçi.
Tamam kedi koku.
Kameradan izleyeceğiz ama.
Tamam izleyin.
Sizinki? Sizinki?
Bizim işte kahve ben kahve yazdım.
Enişte videonun kapanışına geçebilir miyiz?
Nerede yazıyor?
Ben bunu bilemedim bilemedim.
Efendim herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Aloe'yu bilemedim. 3.
Lütfen videoyu geri sarıp izleyin ve yorumlarınıza kimin kazandığını yazın.
Üçüyü bilemedim. 4. Bedeni bilemedim. 5.
Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz.
Sabrettiyseniz.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Abone ol butonu aşağıda.
Bize abone olun. Ondan sonra neydi onun adı? Beğenin.
Katıl buton, katıl buton.
Zil zil.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Çocuklar böyle şeyler yapıyordu.
Bu duyduğumuz her şey değil mi?
Ziya çan ya çan.